MASAK banka hesaplarını anlık izleme ve dondurma yetkisi verilecekmiş MASAK'a. Bu çok acayip bir haber. Ne alaka? Yani nasıl bir rejime gidiyoruz ki? Yani veya neden ki? Çünkü normalde MASAK hesapları görmez. Sizin anlık hareketlerinizi de görmez. Dondurma yetkisi de yoktur. Anca şöyle olur. Mesela ben diyelim bankayım. Ee, sizin hesaplarınızda şüpheli hareketler gördüm. Bariz ama. MASAK'a ben şey yaparım. Derim ki ya ben işte bak Ali Bey hakkında, işte Ali bilmem kim hakkında şüpheli bir şeyler dönüyor bunun hesaplarında. Ee, siz bize yazın, biz bunu donduralım falan deriz. Anca yani MASAK ve bankanın bugüne kadar şeyi böyle. Şimdi artık MASAK bankayı da devreden çıkarıyor. Diyor ki hayır abi, ben diyor kimin nerede ne kadar nasıl parası var, kime gönderiyor, kime göndermiyor, bunların hepsini göreceğim. Anında diyor bir tuşla donduracağım. Nasıl, neden? Hani bu aynı zamanda kişisel veriler, hani benim hesabım tamam banka, hani sonuçta bir kişisel K V K K şeyi var, kanunu var. Banka yansıtamaz bunu bilmem ne de ya bütün devlet veya bütün MASAK görmek zorunda mı kardeşim herkesin hesabını? Bu ne kadar saçmalık yani, bu vergi kaçırmasın diye millet de çok akıl kaçıran bir uygulama değil mi bu ya? Ya bilmiyorum. Ya da birisi bunun mantığını daha açıklasın.